Bugün belki de şimdiye kadar çıkmış en iyi samuray oyununa göz atacağız. Bu göz atacağımız oyun Ghost of Tsushima tabii ki de. Oyunu hiç bilmeyenler için anlatacak olursak Sucker Punch tarafından geliştirildi. iki bin yirminin ikinci yarısında çıkış yaptı. Bu firmadan detaylı olarak videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğiz. Ama biz gelelim ilk olarak oyundan bahsedelim. Ghost of Tsushima çok görebileceğiniz bir tür oyun değil. Hatta eşi benzeri olmayan bir oyun. Bu oyun bize bir samurayın hikayesini anlatıyor. Samuray temasından dolayı Sekiro ile veya Nioh oyunlarıyla karşılaştırılabilecek bir oyun değil. Zaten onlar Souls türü oyunlar. Ghost of Tsushima bu oyunlardan oldukça farklı bir oyun. Son zamanlarda çıkış yapan Rise of Ronin'e de benzetebilirsiniz. Aslında ona bir tık yakın bir oyun temasından, ne bileyim benzeri dövüş dinamikleri var. Onunla da arasında çok büyük ayrımlar var diyebiliriz. Ona özel de bir video yapacağım. Ghost of Tsushima'yı kaba tabirle tanımlayacak olursak Ghost of Tsushima açık dünya aksiyon macera oyunu diyebiliriz. Ve bu oyun çok büyük bir oyun aslında bakarsanız. Yani öyle ufak çaplı küçük bir oyun değil, saatler sürebilen, benim elli saat civarı oynadığım, yani uzun bir oyun, öyle kısa bir oyun da değil. Peki ya bu oyunun vurucu noktası ne derseniz, bence bu oyunun vurucu noktası dövüş sistemi. Zaten oyun dövüş sistemi üstüne kurulu, yani adı üstünde bir samuraysınız ve dövüş sistemi aslında esas olayı, yani oyundaki kırk saatinizin otuz beş saatini dövüşerek geçiriyorsunuz. Bu nedenle ana mekaniği diyebiliriz oyunun. Dövüş sisteminden bahsetmek istiyorum. Son yıllarda gördüğüm en yaratıcı ve en başarılı dövüş sistemi. Bunu anlamak için oyunu oynamalısınız. Yani konuşarak anlatmak zor ama anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Bu dövüş sistemi diğer hiçbir oyuna benzemiyor. Oyundaki dövüş sisteminde diğer oyunlara benzeyen noktaları anlatayım ilk olarak. Genel sistem çok farklı olduğu için benzeyen noktalarına geçelim. Farklı noktalara da değineceğiz. Üçgen sert saldırı diğer oyunlarda da görebileceğiniz bir şekilde. Üçgen ana saldırımız olurken kalkanlı düşmanlara karşı kullanıyoruz. Kare yumuşak saldırı kalkansız düşmanlara karşı kullanıyoruz. Yani bir düşman sersemledi mi direkt kare ile girebiliyorsunuz. Daha rahat bir şekilde hızlı savuruyor kılıcı. Bu nedenle düşmanı daha rahat öldürebiliyorsunuz. L birde counter tuşu diğer oyunlarla buraya kadar birebir aynı diyebiliriz aslında. Diğer oyunlardan ayrıldığı noktalar counter sisteminden örnek verebilirim. Benim çok hoşuma giden bir sistem olduğu için bunun üzerinde durmak istiyorum biraz. Güzel bir örnek ayrıca. Oyun counter yapacağınız zaman size şuradan vur, düşmanın şurasına doğru vurman gerekiyor, şu saniyede vurman gerekiyor demiyor. Sizin tam düşmanın silahını savuracağı sırada vurmanız gerekiyor veya tam düşman size saldıracağı sırada kaçmanız gerekiyor. Bir sürü counter dinamiği var oyunda. Yani farklı şekillerde de counter yapabiliyorsunuz. Ama oyun size ne olursa olsun, ne şekilde counter yaparsanız yapın, kendiniz düşünerek yapmanız gerekiyor. Bunun oyuncu etkisi ne derseniz, siz bunu kendiniz düşünerek yaptığınız için, yani oyun sizin elinizden tutmadığı için kendinizi gerçekten bir samuray gibi hissediyorsunuz ve bu samuray size oyun oynamayı gerçekten tetikliyor diyebilirim. Anlatınca değişik geldiğini veya abartılmış geldiğini anlıyorum ama oynarsanız dediğimi çok net bir şekilde anlayacağınızı da söyleyebilirim. Counter sistemi gerçekten çok hoşuma gitti oyundaki. Yani siz silah yanlış bir counter yaptığınızda oyun sizi cezalandırıyor, darbe alıyorsunuz ama bu darbe de Souls oyunlarındaki gibi değil. Normal bir oyun sonucu itibariyle bu. Bu darbe çok etkili olmuyor.
Ama yanlış bir counter yaparsanız veya yanlış bir şekilde saldırı yaparsanız oyun sizi ağır şekilde de cezalandırabiliyor. Duruma göre reflekslerinizi iyi kullanmanız gereken bir oyun. Doğru yapılan bir counter veya saldırının ödülünü de oyun çok net bir şekilde veriyor. Düşmanı sersemletiyor ve siz düşmanı rahat bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Bu da size gerçekten başardım, ben bir samurayım hissini tam manasıyla veriyor. Biz gelelim oyunun esas dövüş sistemi mekaniğine. Bu anlattığım sadece bir örnekti. Esas sistemde oyunda dört adet duruş var. Bu duruşlar samurayın kılıcını tutuş şeklini ve sizin düşmanlara saldırış biçiminizi belirliyor aslında. Nasıl derseniz, bir duruş misal kalkanlara karşı daha iyi, bir duruş kılıçlara karşı daha iyi diye örneklendirilebiliyor. Dövüş esnasında bu duruşları devamlı değiştirerek iyi bir şekilde kullanırsanız gerçekten düşmanlarınızı çok rahat bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Kullanmazsanız da bütün düşmanları bir duruşla öldürebilirsiniz ama öldürmenizi zorlayabilir, ama refleksiniz iyiyse onları da öldürebilirsiniz hiç duruş değiştirmeden. Dövüş sistemini anlatacak olursam dövüş sistemini bu şekilde özetleyebilirim. Aslında daha çok uzun anlatılacak bir dövüş sistemi olduğunu söyleyebilirim. Dövüş sistemi gerçekten çok detaylı yapılmış oyunda. Yani videolarında durduğu gibi çok basit Assassin's Creed'lerdeki gibi üçgene bas üçgene bas değil. Çok detaylı bir dövüş sistemi yapmışlar. Bu dövüş sistemi de insanın gerçekten ilgisini çekiyor oynarken. Videodan izleyip de ne kadar basit demeyin, oynarsanız eğer anlayacağınızı söyleyebilirim. Şimdi gelelim oyunun gelişim sistemine. Yani bir nevi dövüş sisteminin bir devamı bu. Dövüş hareketlerinizi geliştiriyorsunuz. Farklı hareketler kazanıyorsunuz. Bu da dövüş sistemine girebilir. Oyunun yüzde altmışına kadar oyun size saat başı yeni yetenekler veriyor. Böyle devamlı oyunda artık diyorsunuz ki abi bu oyun ne yapmış böyle, habire yeni yetenekler veriyor bana. Yeni dövüş stilleri öğreniyorsunuz, yeni farklı hareketler öğreniyorsunuz. Oyunu oynama şevkiniz artıyor. Yani oyunu bırakmadan oynuyorsunuz. Abi ne öğreniyorum? Öğrendikçe daha rahat öldürebiliyorsunuz düşmanlarınızı. Daha rahat bir şekilde oynuyorsunuz. Oyun kolaylaşıyor mu diyorsunuz. Düşmanlar zorlaşıyor. Yani bu dengeyi çok iyi yapmışlar. Ama oyunun yüzde altmışından sonra şöyle bir şey oluyor. Oyun size yetenekler vermeye devam ediyor. Ama bunlar çok basit yetenekler oluyor. Direkt oynanışa etki eden yetenekler değil. Oyunun verdiği yeteneklerin hepsi bu arada dövüş stili yetenekleri. Yani öyle artık artı beş fazla vuruyorsun, artı on fazla vuruyorsun gibi değil. Çok daha güzel bir sistem olan yeni yetenekler veriyor bize. Bu yeni yetenek verme de insanın gerçekten çok hoşuna gidiyor. Belli bir yerden sonra çok ufak hareketler, çok ufak yetenekler vermeye başlıyor. Oyunun yüzde altmışına kadar alışınca insanı sıkıyor. Ben de yüzde yüzüne kadar verdi diyebilirsiniz bu yetenekleri. Abi ben oyunu oynarken ilk saatlerimde gördüğüm bütün her yere gittim. Bütün her görevi yaptım. Bütün yan görevleri, gördüğüm bütün her şeye koşturdum. Siz de bu şekilde koşturursanız eğer oyunun yüzde altmışında bitiyor yetenek verme olayı. Ama sırf ana hikayeden gideceğim derseniz veya sırf ana hikaye ve artı yan görevlerden gideceğim derseniz işte o zaman belki biraz daha yüzde sekseninde, doksan hatta yüzde yüzünde Veriyor olabilir yetenekleri hala. Dediğim gibi bu oynayış biçiminize bağlı. Neyse biz gelelim oyunun hikayesine. Bence oyunun hikayesi oyunun en kötü kısmı diyebiliriz. Hikayeye asla bir lafım yok. Hikaye iyi, güzel, hoş yazılmış bir hikaye. Ama full hikaye giderseniz beş altı saatte bitirebileceğinizi düşünüyorum oyunu. Hikaye gerçekten çok kısa. Normalde bir oyun bunu yaptığı zaman dünya laf ederim. Derim ki ana hikaye beş altı saat mi olur, böyle hikaye mi yazılır diye bir sürü şey söylerim. Bu oyun ama hikayeyi kısa yazmasına rağmen yan karakter hikayelerini koymuş. Yani yanınızdaki kişilerin hikayelerini oynuyorsunuz gidip. Bu bir spoiler değil asla. Yanınızdaki karakterlerin gidip hikayelerini oynadığınızda bu hikaye o kadar güzel yazılmış ki bence bu hikaye ana görev olabilecek kalitede mi? Ha, hepsi değil. Bazen tekrar düşebiliyor yan karakter hikayeleri. Ama yüzde doksanı ana görev olabilecek kaliteye çok yakın. Hepsi çok kaliteli görevler olduğu için gidip bu görevleri yaptığınızda da eğleniyorsunuz. Demiyorsunuz ki ana görev çok kısa. Düz ana görevden akmadığınız sürece de ben düz ana görev yapmadım. Bir sürü yan görev, bir sürü şey yaptım. Siz de başladığınızda yapacaksınız. Çünkü oyun size her şeye koşturtma isteği veriyor. Bu nedenle oyuna laf edemiyorum. Çünkü oyun hikayesi kısa olmasına rağmen bize o kadar çok aktivite veriyor ki. Hatta size anlatacak olursam oyunda o kadar çok aktivite var ki. Yani gidip tilkilerin inini bulabilirsiniz. Sonra gidip bambu kesebilirsiniz. Oyunun ada tarafı var. O ada tarafındaki hikayeyi oynayabilirsiniz. Bence oradaki hikaye de çok iyi. Ana oyuna eklenmiş ekstra bir hikaye gibi. Ya da o ana oyundaki hikayenin devamı gibi ama aralarında çok bir bağlantı yok. Ama neyse, oradaki hikaye de çok iyi. Sonra gidip kılıcınızı geliştirmek için görevler yapabilirsiniz, koşturabilirsiniz. Sokakta gördüğünüz birine yardım edebilirsiniz. Gidip destanları dinleyip efsane bir zırhı bulmaya çalışabilirsiniz. Say say bitmeyecek kadar çok şey var oyunda. Ana hikaye dediğim gibi çok iyi olmasa da yan şeyler o kadar iyi tamamlıyor ki ana hikayeyi. Yani hikayeden puan kıramaz hale geliyorum. Ana hikaye derseniz puan kırarım ama genel akışta gerçekten rahatsız etmedi beni diyebilirim. Oyunun hikayesinden anlatacak olursam en net şekilde böyle anlatabilirim oyunun hikaye akışını. Fazla da detay vermek istemiyorum çünkü spoiler'a girmemek çok zor bu hikaye konularında. O nedenle bu konudan bu kadar bahsetmek yeter. Bu arada ana hikayeyle ilgili yorumumu soruyorsanız sizin de beğeneceğinizi zannediyorum. Bence güzel bir hikaye yani. Çok öyle o aman tanrım denecek bir hikaye mi değil ama oyuncu oyunda tutuyor mu? Tutuyor. Yeterli bir hikaye diyebiliriz. Gelelim grafik konusuna. Grafiklerin oyunu bayıldım abi resmen. Nasıl bayıldın derseniz oyunun kaplamaları aslında çok kaliteli değil. Hatta orta seviye denebilecek kaplamalar. Bu kadar kötü kaplamaları bu kadar iyi nasıl göstermişler derseniz işte oyunun renklerini yapan kişi o kadar güzel yapmış ki bir dağa çıkıp manzaraya baktığınızda diyorsunuz ki vay be. Yani gerçekten oyun o kadar güzel duruyor ki, renkler o kadar doğru seçilmiş ki, yani renk paletleri o kadar güzel hoş geliyor ki kaplamaları ben bu kadar kalitesi düşük ama renkleriyle bu kadar ilgi çeken bir oyun görmedim. Hatta şimdiye kadar oynadığım en güzel grafikli oyun diyebilir miyim? Zor demem. Çok iyi grafikli oyunlar da gördük ama renk paleti olarak en iyi oyun diyebilirim. Oyun baktığında gerçekten içini açıyor ve oynamaya seni teşvik ediyor. Şöyle durup bir manzarada baktığında bile wow diyorsun yani.
Bu kadar kötü kaplamalarla bu kadar güzel grafikleri nasıl yapmışlar gerçekten hayret ettirtti bana. İlginç de geldi yani. Ama güzel mi yapmışlar? Çok çok güzel yapmışlar. Yapanın ellerinden öperim yani. Bu kadar iyi bir kaplama nadir gördüğümüz bir şey. Ghost of Tsushima ikide bu arada bunu geliştireceklerine de inanıyorum. Oyunun yükleme sürelerinden bahsedecek olursak, oyunu ben PlayStation dörtte ilk oynadığımda da yükleme süreleri çok kısa gelmişti. Yani PlayStation beş jenerasyonuna gelmeden bu yükleme sürelerini çözmüş bir oyundu. Oyun açılırken biraz uzun sürdüğünü hatırlıyorum PlayStation dörtte. Şimdi PlayStation beşte oynadım. Gerçekten yükleme süresi diye bir şey kalmamış. Ha, PlayStation beşte hangi oyunda yükleme süresi var derseniz haklısınız diyebilirim. Ama bu oyun gerçekten yükleme sürelerini bir önceki jenerasyonda da çözmüştü. PlayStation beş sürümünde de yükleme süresi diye bir şey kaldırmışlar komple. Oyuna girerken biraz bekletiyor. PlayStation beşte bu süre gene çok kısa. Ama ondan sonra hiç bekletmiyor hemen hemen. Fast travel yaptığınızda bile bir yerden bir yere ışınlandığınızda hiç bekletmeden çat açıyor. Bu yükleme süreleri de gerçekten çok hoşuma gitti. Gelelim oyunun Türkçe altyazısına. Türkçe altyazısı oyun gerçekten çok farklı bir ton. Bu oyunun Türkçe altyazısından bahsedeceğim. Sony galiba ilk defa bu kadar büyük bir oyuna Türkçe altyazı koyuyor. Yani Uncharted'lara falan dublaj koyuyordu diyebilirsiniz. Ama altyazı koyduğu en büyük oyunu diyebiliriz. Çünkü bu diğer oyunlar gibi öyle on saatte biten bir macera değil. Oynayan insan belki yüz saate aşkın süre oynayabilecek, hatta yüz saate aşkında bile görevler yapabilecek seviyede olduğunu söyleyebilirim. Çünkü oyunda sürekli maceralar var. Ha, ben elli saat oynadım, bakın düşün, elli saat oynadım ve elli saat altyazılı bir şekilde oynadım. Altyazıda şöyle bir sıkıntı var oyunda. Altyazılar sanki Diriliş Ertuğrul'dan fırlamış gibi. Nasıl derseniz, misal örnek verecek olursak karakterler konuşurken şu şekilde konuşuyorlar. Kılıcım nerededir? Shimura Bey'in kalesi nerededir? Sen burada ne yapmaktasındır? Yani bu şekilde eski Türkçe'ye göre çevrilmiş altyazılar diyebiliriz. Ha, bence bu güzel mi? Yani eski Türkçe kullanılmış diyebilir miyiz? Denebilir. Farklı bir ton olmuş. Dediğim gibi oyun oynarken ilginizi çekiyor mu? Çekiyor. Ama oyunda eğer İngilizce biliyorsanız izlerken, dinlerken gerçekten çok yabancılık çekebiliyorsunuz. Çünkü ben ilk başta oyunda dublajı İngilizce açtım. Altyazıyı Türkçe açtım. Adamlar bildiğin en yeni İngilizceyi konuşuyorlar. En güncel. Yani konuşurken hey what's up man diyecek seviyede İngilizce konuşuyorlar. Ama Türkçe'ye gelince bir böyle eski tona gidince insan bir salak oluyor yani. Diyorsun ki ulan bu nasıl İngilizce, bu nasıl Türkçe? Yani Türkçe altyazıda öyle bir karışıklık oluyor. Benim kafam bu şekilde biraz bulandı. Oyunu Japonca'ya çektim belli bir süre sonra. Yani dublajını Japonca yaptım. Dublajı Japonca yaptım. İngilizceye çektim. Değiştirdim arada bir. Ama dublajı genel olarak Japonca oynadım oyunda. Japonca oynamanızı tavsiye ederim. Yani İngilizce'de eğer buna takılıyorsanız, benim beynim çünkü oraya gitmedi yani. Devamlı İngilizce ile altyazı arasındaki farka takıldı. Takılmıyorsanız oynayın İngilizce bir şekilde diyebilirim ama ben takıldığım için öyle Japonca'ya çektim. Bu arada oyunu Japonca seslendirmeleri gerçekten çok iyi olmuş. Yani Japonca olunca da bir ilgimi çekti daha fazla diyebilir miyim? Diyebilirim yani İngilizce'de çünkü biraz ilgim dağılmıştı orada. Bundan da bahsetmek istedim en son not olarak. Bu arada Ghost of Tsushima ikiden de bahsedecek olursak Sucker Punch'tan bahsedeceğim demiştim videonun ilerleyen kısımlarında. Ghost of Tsushima ikinin geleceğinden eminiz, yani yapılan bir oyun. Ghost of Tsushima ikiden beklentilerim var mı? Gerçekten beklentilerim çok yüksek olan bir oyun. Belki de çıktığında çok büyük bir hit olacak bir oyun olduğunu düşünüyorum. Çünkü ilk oyunda bu kadar çok büyük başarıları elde etmiş bir firma, İkinci oyunda biraz daha bunun üstüne koyarsa bir şaheser gelir. Sucker Punch bu arada oyun yapmaya hiç yabancı bir firma değil. İsmini hiç duymayanlar için Infamous serisiyle tanınır. Infamous serisi ilk iki oyunu PlayStation üç jenerasyonunda çıkmıştı. Üçüncü oyunda Second Son, Infamous Second Son adı altında çıktı. PlayStation dördün çıkış oyunlarından biriydi. Son oyunu çok beğenilmese de genel olarak yaptığı oyunlar beğenilen bir firmadır. Hatta ilk iki oyunu bilgisayara çıkarsaydı zamanında belki de şu anda önemli bir firma seviyesinde olabilirdi. Ghost of Tsushima'yı çıkararak önemli bir firma seviyesine yükseldi. Bundan sonra çıkarttıkları oyunlarda gerçekten üst düzey şeyler bekliyorum. Çünkü bu firma hep böyle yüksek şeyler yapmış ama belli şeyler dolayısıyla, çok ufak şeyler dolayısıyla yıldız olamamış bir firmadır. Daha fazla yıldızlığa yükseleceğini düşünüyorum bu firmanın. Neyse, bu videoda bahsetmek istediklerim bu kadardı. Bay bay.